Şeyda.
Sessizlik var ama.
Böyle beklemiyordum.
Var ya.
Saçlarını ne yaptın Şeyda?
Sanki böyle hiç aylar geçmemiş gibi ha.
Değişmeyi severim, dönüşmeyi de severim. Hep aynı kalmak.
Peki siz ekrandakiler? Siz nesiniz böyle? Birinci olmuşsunuz gibi. Ne bu tavırlar?
Nasıl yani?
Ay nasıl güzel.
İşte biz de hala devam ediyor ilişkimiz.
Güzelim çiçeğim.
Siz ne güzel olmuşsunuz o beyazlar içinde.
Abi valla teşekkür ederiz.
Ayağa kalk.
Çok sağ olun.
Ayağa kalk.
Ayağım kalkayım.
Ayağa kalk.
Koltuklar değişmiş.
Damat.
Gelir.
Damadımız.
Şu gözü şöyle takabilir miyim?
Yerim seni.
Arkaya doğru. Ha?
Tamam. Güzelim benim.
Arkada da gözü var. Hadi bakalım.
Onu kırmışlar.
Nasıl yaşlanmışım?
O zaman
Sedat bana söz verdi.
Evet, Emekli.
Ben olacakmışım.
Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar şeye geçebilir miyiz ya sıradaki çifte?
Çift yok Sedat.
Sıradaki çifte geçebilir miyiz?
Çift.
O ne ya, yeniyor mu?
Çift kalmadı kardeşim. Herkes
Ama hani insanlar çift yaratılmıştı, öyle bir şey var yani.
Çift kalmadı. Herkes röportaj veriyor ya.
Öyle mi?
Ha.
Hayır ya. Herkes şaşırdı kimi kimle yan yana koysam diye. Kimseyi yan yana veremiyorlar.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey söyleyebilir miyim? Bak ben söyleyemem.
Sizin neler oldu en son? Biz sizde kaldık bu arada.
Onlar onlarda kaldı mı acaba?
Ben seninle tutuklu kaldım ha.
Şeyda yine Deccal modunda.
Ben şeyler görmek
Elti görümce.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben Tuğba ile Ozan abi görmek istiyorum. Gerçekten Tuğba ile Ozan abinin arasında
Ben çiftimiz.
Tuğba. Hedef sen misin Ozan?
Abi sinirlendirmeyin adamı.
Bak şimdi adam kızacak.
Nedir yani?
Bugün Ozan'ı delirtelim.
Sibel günaydın.
Ben kendimi göremedim.
Saçımı da hiç beğenmedim bu arada.
Oo, Trinity.
Gerçekten. Hayır hayır, çok sıkıcı, çok kötü böyle.
Yürü be.
Neden sürekli ben ya?
Yön müsün be?
Öyle mi?
Şimdi buradan laflaşıyoruz. Günaydın.
Günaydın.
Bitti bu kadar.
Oğlum çok sessiz ya.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Çok sessiz.
Ya da vazgeçtim, söylemeyeceğim.
Oğlum dejavu yaşıyorum galiba.
Dost.
Niye kimse konuşmuyor?
Dostluk Meclisi selamlar.
Soğuk rüzgarlar esiyordu.
Güzelliğe bak.
Çakıyordu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ya gülüyordun Ozan'a, ne oldu?
Niye kimse konuşmuyor?
Gülüyordun Ozan'a. Ne oldu?
Ne oldu bir dakika ya?
Tamam, bu sessizlik herkesi vuracak anladığım kadarıyla.
Ben gerçekten istemiyorum.
Buse'cim çıkıp gitsene o zaman. Yani niye buradasın ki?
Canım seni duymuyorum.
Niye buradasın ki?
Sen lütfen yorum yapma. Ben seninle yan yana gözükmek istemiyorum.
Olacağını biliyordun zaten. Hadi git dışarıda röportaj falan ver.
Alabilir misiniz lütfen?
Hadi.
Duymuyorum.
Ne röportajı ya?
Alabilir misiniz lütfen?
Hadi o zaman.
Yani o kadar istekli değilsen niye koşa koşa buraya geliyorsun anlamadım.
Teşekkür ederim. Lütfen alır mısınız? İstemiyorum bunu.
Hadi mutluluklar.
Lütfen.
Hadi.
Zaten canım.
Tamam arkadaşlar.
Ya bu tavrı takınmana gerek yok. Ben gayet saygılı bir şekilde geldim.
Mesela ha,
Sıkıntı yok yani.
ha öyle
Merak etme seni bozmayacağım.
Şey duymadım bile senin ya. Tek kelimeni bile duymadım. Bence devam da etme.
Kahrolma bu kadar.
Sen de hiç muhatap olmak istemiyorum.
Kendine iyi bak.
Kaldırın. Kaldırın Ayşenur kaldırın.
Tamam çok hard geçecek.
Şerefe.
Geldi benim.
Cenazeye mi geldik ayol?
Geldi benim negatif oy.
Kim diyor onu?
Vay. Bak bak.
Tuba ne haber ya?
Bu şey değil mi ya?
İyiyim.
Düğün artık bitmiş.
Kız tarafıyla erkek tarafının konuşmasına benzedi bu.
Mesut Bey peki bu ne yakışıklılık?
Tuba.
Efendim.
Sen Erhan abi kendinden nefret ettirecek ne yaptın?
Nefret etmiyor ki ya.
Burak da enerji
Çok mu umurumda Burak? Ne alaka şu an Erhan'la ben?
Enerjiyi fazla mı
Erhan önce kendi olayını halletsin.
Oğlum bir şey soracağım. Siz
Herkes bülbül gibi şakıyordu sosyal medyada. Ne oldu?
Oley! Bravo İblis! Bravo!
Tuğba'yı destekleyeceğim aklımın ucundan bile geçmezdi arkadaşlar. Gerçekten çok haklı.
Ne oldu klavye delikanlıları ha diyorsun?
Hadi konuşun. Ne oldu? Hepiniz çirkinleştiniz.
Çok güzeliz.
Konuşsanıza.
Aynaya bakıyor herhalde sen değil mi?
İftiralar bin para. Her şey bin para. Yalancılık desen var. Her şey var.
Kişi kendinden bilirmiş işi. Profesyonel ne güzel konuşuyor.
Ya profesyonel varsa o sensin canım benim.
Peki itiraf edin kimler dün geceden kelimelerini hazırlayıp geldi?
Tamam. Buse öyle gelmiş.
Evet.
Merhaba, günaydın.
Günaydın.
Günaydın Ayşenurcuğum.
Kim diyor onu Ayşenurcuğumu?
Ben dedim diye diyemez mi?
Ha Mesut Bey ne haber?
Mesut komiser.
Bence
Mesut.
Selamünaleyküm. Selamun aleyküm. Bu adam daha bana selamun aleyküm.
Bak arkamda ne yazıyor? Sessiz kaldım ama kör değildim.
Ne yazıyor?
Evet, yalanlarınızı burada konuşacak mısınız arkadaşlar?
Tuğba şu an ben konuşayım aşkım.
Sen artık sus bence ya. Bak sustum sustum ama artık sen daha bıktık
Ne
Herkes susuyor, ben ne yapayım?
dostum bir şey söyleyeceğim.
Destek ittiriyorum.
Tuğba bakar mısın bana? Tuğba.
Oo, ben varım.
Tuğba duyuyor musun beni?
Susmayın, susmayın. Konuşun biraz.
Yok konuşalım işte sus. Bir dinle de anlatalım. Şimdi,
Anlat hadi dinliyoruz yalanlarını.
Tuğba hemen her şey birden mi olsun?
Dostum,
Bir bölüm var ya daha Tuğba.
Abi anlatamıyoruz ki kız dinlemiyor ki.
Ya olsun, ben şu an
Bir girer girmez.
Neyi konuşalım?
Ne istiyorsun?
Ayşe sen bir şey konuşmayacaksın gibi burada. Öyle düşünüyorum eski dostum. O yüzden beni şu Tuğba'ya verir misiniz?
Günaydın.
Günaydın. Teşekkür ederim. Rollenmek değil. Bu Tuğba'cığım ne oldu? Bu sağda solda boş boş ortalığı yine kızıştırdın. Sonra Oğlum sizin işiniz yok mu lan başka? Sürekli bu aynı şeyi yapıyorsunuz, aynı şeyleri ortama ortama sokup sokup çıkartıyorsunuz. Ne olacak böyle bu iş?
Ne diyorsun?
Ya buradayız ya hani. Konuşmak zorundayız ya hani.
Dostum, aslandan kurban olmaz, tamam.
Ezberlemişsin, güzel ezberlemişsin.
Güzel sözler. Ama bir şey diyeceğim, iyi ezberlemiş. Takılmıyor yani gerçekten.
Ben
Vallahi takılmıyor, tebrik ediyorum.
Ya şu an siz Çağrı'nın pişkinliğine böyle karşılık mı vereceğiz?
Ben bayağı takılmıyorum dostum. Neyin ne olduğunu biliyorsunuz en azından.
Neyin ne olduğunu biliyoruz.
Şöyle söyleyeyim, verecek bir tane bile hesabım yok.
Gördük, gördük. Bütün cümle alem gördü.
Hiçbirinize.
Ya şanslısın ki.
Verecek tek hesabım Allah'a dostum. Kimseye verecek hesabım
Şanslısın ki eski sevgilin burada yok. Yüzleşemiyorsun.
Ya şu erkekleri bir tek tek konuşun.
Sevgilim olsaydı olurdu belki ama sevgilim olmadığı için maalesef.
Ya içerideki kızlarla dışarıda buluşup da itiraf ettiğin her şeyi biliyoruz.
Bir şey
Sıkıntı yok.
Tekrar söyleyeyim. Saklımız gizlimiz yok. Her şey ortada. Sevgilim olsa, sevgilim olarak rahat rahat paylaşabilirdim yani.
Her şey ortada zaten. Ses kaydını herkes dinledi, herkes biliyor. Yani bunların hepsini biliyoruz.
Eski sevgilim orada bak.
Bize sesleri gelmiyor yalnız
İçeride.
Gelmiyor.
ya.
Bize sesin gelmiyor. Her zamanki gibi boşa konuşuyorsun Çağrı.
Hala inkar ediyor. Vallahi inanılmaz.
Güzel güzel.
Sakin. Duymuyoruz.
Arkadaşlar.
Sakin.
Evet.
Arkadaşlar.
Nerede kaldık?
Sakin olun arkadaşlar. Calm down biraz quality.
Güzel.
Ya bu da orada kalmış bir tanem ya.
Evet.
Kıyamam ben ona.
Evet.
4 ay 5 ay geçti.
Günaydın kendim.
Sakin ol. Aha.
Ve Eltim.
Aha.
Kendim
Günaydın.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyi. Allah iyilik versin.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Yeni işin de hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Yeni ilişkin de hayırlı olsun. Allah tamam erdirsin.
Teşekkür ederim. Bravo. Burak geç oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Güzel bir noktaya değindi. Yani yeni ilişkin hayırlı olsun dedi. Bence bunu söyleyebilmek ciddi anlamda söylüyorum. Güzel bir şey. Yani eski bir ilişkin olarak.
O zaman Luka senin de geçmiş olsun diyelim. Yeni ilişkin bitti ya. Hani bunu söylemek de güzel.
Şeydacığım, sen benim eski ilişkimi ağzına alabilecek bir insan değilsin canım.
Rica ederim hayatım. Sağ ol.
Sen git deri at.
Tabii ki tabii ki. O yüzden aynı çerçeve içerisindeyiz. Buradaysan buradayız.
Sen git deri at Şeydacığım.
Tamam, tamam Luka. Tamam, tamam, Tamam.
Şeyda'nın tek başarısı zaten bizimle aynı çerçevede olmak arkadaşlar. O yüzden çok da şey yapmayın yani.
Tamam. Aynen.
Şeyda'nın burnu yine herkesin hayatında ama yüzünde olması gerekiyor. Anlamadım bu işi.
Tabii ki sizden öğrendiğim gibi Sedat'ın da hep olduğu gibi.
Aşkım burnun nefes almaya yarasın.
Ben bir yere kadar.
Bir yerlere sokma burnunu.
Benim her yere yarıyor sizin de soktuğunuz gibi. Yani bir sen bir Sedat.
Ben konuşmasını istiyorum.
Hani kendi ilişkinizde böyle eğlenemeyince başka ilişkilere sataşıyorsunuz ya.
Aynen.
Yalandan kurulmuş bir ilişkiniz var ya başından.
Sen yine 4 ay öncesinden geliyorsun.
4 ay öncesinden gelmiyorum yani. Sebeplerini söylüyorum.
Hala yalan
Hala bunu nasıl diyor?
4 aydır evde değiliz Şeyda.
Karıştırmışsın Şeyda. Sirke gidecektin o kafandakiyle. Buraya gelmeyecektin.
Bak aynı yerdeyiz. Demek ki sen de sirkin bir parçasısın.
Yok, sen karıştırmışsın canım.
Hani umrunda olmayan yer için bu kadar uğraşıyorsun ya hayatım.
Sen karıştırmışsın. Umrumda değilsin. Umrumda değilsin.
Aynen, aynen, aynen.
Evet değilsin. Değilsin.
Evet o yüzden bu şekilde.
Ya yine kız kavgası başladı mı ya?
Kurmuşsun cümleleri.
Sabah.
Akşamdan sabaha kurmuşsun.
Bir şey söyleyeyim mi?
Beni görünce hemen direkt söylüyorsun.
Benim en büyük Fanım Şeyda bu arada. Benim en büyük fanım Şeyda.
Kesinlikle en büyük kudurtan da benim.
En büyük
Bak şu an nasıl köpürüyorsun.
Şeyda hepimizin fanı Elif.
Mükemmelsin Elif.
4 ay geçiyor muhabbetlere dalıyor falan.
Devam et, devam et. Bu köpürmelerini istiyorum.
Aynen.
Oğlum ben o reptilyanları biliyorum biliyor musun?
Hafızan iyiymiş ama Şeyda. 4 ay önceki şeylere şimdi sinirleniyorsun falan.
Kendiyle ilgili konuşacak bir şey yok. Ona da acıyorum aslında. Kendiyle ilgili konuşacak bir şey olsa bizi konuşmaz.
Çünkü siz kendinizle ilgili konuşacak bir şey bulduğunuz zaman Şeyda'nın kapısına uğrarsınız ya.
Bizi konuşmaz. Şeyda,
Dua etmeniz lazım.
Elif huylu huyundan vazgeçer mi?
Konuşacak bir şey yok. Kuyruğuna da basmadım. Niye ötüp duruyorsun sabahtan beri?
Aa, Şeyda, dans baby. Dans et biraz. Dans. Sen dans çok seversin dans etmeyi.
Nereden biliyorsun Ayşenur?
Seversin.
Birlikte miydik? Birlikte miydik?
Dans etmeyi.
Ha? Birlikte miydik Ayşenur?
Dans etmeyi.
Birlikte miydik Ayşenur?
Dans etmeyi seversin.
Ya burada Yaren'in arkasında kalıp bir sezon yazılmamak için insanlara karşılık.
Anlamadım.
Ne anlatayım istersen Ayşenur. Burada bir sezon yazılmamak için.
Gözünü çıkart. Yüzünü gözlüğü hangi yüzü?
Ben senin yüzünü görmek istemediğim için gözlüğü taktım Ayşenur. Bakacak bir yüzün yok çünkü.
Sen benim yüzümü görmek istemiyorsun ama nedense hep üzerimden sallıyorsun. Kendini bir kanal
Sen mi ben mi? Canım benim.
Kardeşim, sen bana
kendin konun olmadan dinleyecek misin?
Şeyda. Şeyda ben konuşuyorum.
misin?
Ben seni çok dinledim.
Devam et o zaman.
Şuna bak. Allah sana akıl fikir versin.
Amin hepimize.
Sen akıllanman lazım. O pembe kafanla yanlış yere gelmişsin. Pembiş.
Sen bir kadına ne demek istiyorsun diye başlayayım mı Ayşenur? Danstan giriyorsun.
Dans.
Pembe saçtan giriyorsun. Başka bir yere geldin diyorsun.
Evet. Ha.
Sen ne demek istiyorsun yani?
Gel. Gel. Gel.
Hayır.
Ne demek istiyorsun?
Görürsün sen gününü. Üzerime doğru yürümek ne?
Kimse kimsenin üstüne yürümüyor.
Hayır, bir dakika Buse bir şey söyleyeceğim.
Defol. Defol. Gözüm görmesin seni.
Niye sen sosyal medyalarda sallıyorsun ama? Ha?
Sen benim üzerime doğru yürüyemezsin.
Ha?
Dans
Ha, bunu sallamıyor musun?
Ne?
Ya bir sezon boyunca erkekler evi burnumuzdan getirdi. Yine burada birbirimize mi giriyoruz?
Çünkü bana dolu var. Çünkü ben de onlara doluyum.
Hayır yine biz mi birbirimize gireceğiz? Yani onlara hesap sormak yerine hala biri onu koruyor, biri onu çıkartmaya çalışıyor. Bunlar kavga ediyor. Manyak mısınız abi siz?
Bir şey söyleyeceğim.
Sardıysa sıkıntı.
18 kişi de 17 kişi de burada Şeyda'yı sevmiyor.
Neden?
Bir sorması lazım değil mi? Neden?
Bence en yakınındakine soralım. Ama bir zamanlar en yakınındaki.
Şeyda'yı seviyor musun?
Neye? Oğlum bunlara girmeyin. Şu an yok girmeyin. Bunlara O kadar da değil.
Kanka niye gerçekten?
Bunlara girmeyin. Girmeyin bunlara. Girme, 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 girme. Bebeğim girme. Dön şöyle. Devam.
Kötü konuşacaksın değil mi? Ondan
Hayır, kötü konuşmak değil oğlum.
Bu adamın ne kadar neler çektiğini biliyorsunuz.
Kötü konuşmak istemediğim için zaten.
Tamam işte.
Oradan bu adamın üstüne gitmeyin yani.
Bunlara girmeyin abi. Yok, biz iyisi kötüsü bir şeyler yaşadık.
Aynen öyle.
Tamam mı? Biz bir şeyler yaşadık.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Belli bir noktaya kadar götürebildik. Götüremediğimiz yerde bitti. Bu ilişkiyi dahil edebileceğim bir şey değil.
Tamam ilişkiyi dahil etmiyorum ki oğlum. Sen...
Oğlum seviyor musun, sevmiyor musun?
Hayır o anlamda söylemiyorum.
İnsan olarak yani hala bir ona karşı bir şeyin var mı?
Hayır, hala ben düzgün bir insan olduğunu düşünüyorum. Bak hala.
Peki sana bir soru. 4 ay önce burada yaşanıp soğumuş gitmiş bitmiş muhabbetlere niye 4 ay sonra TikTok yayını açıp insanlara sallama gereği de duyar ki bir insan?
Ama Hayatım, şurada bunu, bak şurada bunu bir tane insan yapmadı mı? Bak bir tane yapmayan insan göster bana.
Bak,
Oğlum bak
aranızda en son ne oldu da bu raddeye geldi?
Abi herkes birbirine girdi burada.
Kanka 4 aydır konuşmuyorsunuz.
3-4 aylık tatil boyunca herkes birbirine girdi burada.
Tamam zaten evde ilişki kalmadı kardeşim.
Ekstra bir şey mi oldu?
Girmedi, herkes birbirine girdi.
Ekstra bir şey mi oldu da o gün o açıklamayı yaptı? Aynen. Siz aylardır konuşmuyorsunuz değil mi?
Hiçbir şey olmadı.
Aylardır konuşmuyorsunuz değil mi?
Sıfır.
Ne oldu da kanka bir hafta önce 3-3,5 ay sonra senin hakkında pişmanım falan diye şey yaptı ki?
Anlayabilirim. Atıyorum o şu muhabbette insanlar onun üzerine gitti, bir şeyler yaptı, sen nasıl ses çıkartmadın, nasıl etmedin falan filan. Ya atıyorum benim de saçma sapan bir halime denk gelen bir muhabbet yüzünden ortada kaldı. Ya bununla alakalı oradan kurtulmak için öyle bir hamle yapmış olmasını anlayabiliyorum. Bunda bir problem yok. Yapabilir.
Buse.
Size yakışmıyor canım. Bak erkeklerin yaptığını...
Eğer biri namusuma laf atıyorsa tamam mı? Ben de gelirim onu ondan vururum. Onun yaptığını söylüyorum.
Ben aranızda Twitter tartışmalarınızı bilmiyorum ikinizin arasındaki.
Anladın mı? Dansçı.
Sadece onu biliyorum.
Ayşenur,
Erkekler suçluyken birbirinizi dövmeye çalışmanız kötü.
Düzgün konuşalım mı? Bir saniye. Bir saniye.
Konuşmayacağım.
Hayır ben düzgün konuşmak istiyorum.
Ben seninle konuşmayacağım. Kanal açıyorsun, kanalda benim hakkımda konuşuyorsun. Sonra gidiyorsun fanlarına Ayşe şu bu. Sen kimsin lan?
Bir dakika.
Sen kimsin ya?
tamam, Soru soruyorsun, cevap vereceğim. Sakin ol.
Verme bana.
Soru soruyorsun.
Sorma.
Ben senin hakkında yani oradaki yayını birçok kişi izledi şimdi izlemedik falan filan demeyin kızlar.
Ay, hep yayın.
Çünkü yayında oldu.
Hangi yayın?
Ahmet Fatsa'yla ben bir yayın açtım tamam mı?
Tamam.
Anlatıyorum. O yayının da kayıtları onlar bunlar var. Ayşe fanlar yine böyle bir kaos mouse bir şey istemişler. Sanırım Ayşenur gaza gelmiş.
Al işte, Yok gaza gelmedim.
Ahmet, tamam, anlatıyorum.
Karşımdaki olan
Tamam ne oldu?
Anlatıyorum. Orada ben sadece dedim ki Ayşenur hakkında. Yani beni birkaç gün önce aradı dedim ben Ayşenur'la konuşmayı tercih etmiyorum. Telefonunu açmadım.
Hı hı.
Ha,
Ciddi söylüyorum bakın ne hakkında bel altı ne namus konusunda hiçbir şey yok yayında.
Yani beni ayağa kaldırma.
Her şey kanıtlı.
Beni ayağa kaldırma Şeyda bak beni ayağa kaldırma.
Her şey kanıtlı. Her şey kanıtlı. Bak Buse ben sana anlatıyorum dinle.
Boş sinirlenecek değilim ben.
Ondan sonrasında bu yayına geldi Ahmet Fatsa'nın tarafında. Biz de o sırada Ahmet'le gülüşüyorduk. İşte bu niye gülüyorsunuz, ediyorsunuz tarzında Ahmet'in chatinin altında bir şeyler yazmaya başladı.
aynen Böyle yazdım. SS var kızlar. Gülüşe bak.
Şey der gibi, gülüşe bak diyor.
Evet böyle bak ben hiçbir şey dememişim. Ha, gülüşe bak yazmış. Kendi kendine ben hiçbir şey dememişim.
Açık.
Ne bel altı ne başka bir şey.
Sakat mıyım ben?
Kendi kendine gelin güvey oluyor. Onunla ilgili hiçbir problemim yok. Sonrasında da
Taksi attık neye gittin? Hadi başla konuş.
Sonrasında da
Konuş.
Bir dakika.
Konuş.
Sonrasında da baktım ki Instagram yayınında bana sallıyor. Sanki ben onun o yayında bel altı konuşmuşum gibi. Sonra ben de dedim ki sen Beren Saat misin ya dedim, oyunculuk ödülü alıyorsun dedim. Hani bunun kimlikle alakalı. Bu evirdi, çevirdi, oraya Hepsinin kaydı var.
R yapma, o kimliğe konuyu girme. Kafanı vallahi duvarları vurarım senin ha.
Bu kendi kendine bir şeye girdi.
Yalan söylüyor. Diyor ki aynen böyle söylüyor.
Hayır.
Yalan söyleme bak. Yemin ederim ki bir tane çarparım bir duvar çarparım sana.
Söylemiyorum. Söylemiyorum böyle. Onunla ilgili hiçbir problemim yok.
Diyor ki Ayşenur diyor mekana girdiği zaman hangi kimlikle giriyor?
Kendi kendine kuruluyor.
Soruyorum sana.
Ben böyle bir şey...
Mekana girdiği zaman hangi kimlikle giriyorsun?
Aynen Ayşenur dedim aynen.
Eski araba diyor.
Yani iki isimli.
Yalan söyleme.
Sen eski arabanı
Söyleme. Yalan söylüyorsun şu anda bak.
Bak yalan söyleme.
Sinirli oldun. Sen yalan söylüyorsun. Her şey kanıtlı.
Söyleme. Ayşenur mekanlara girdiği zaman bir sorun hangi kimlikle giriyor?
Ayşenur her şey kanıtlı. Ben böyle bir şey demedim.
Ben de salak.
Sen kanıtlar mısın?
Bak ben de salakım.
Tuğba kanıtlasın.
Ben bilmiyorum olayı.
Tuğba kanıtlasın.
Kes sesini.